Alo. Resmicil, ne diyorsun? He he, Emine ben, ne diyorsun? İyisin hoş. İyi, Allah iyilik versin. Bak ne diyeceğim sana. O Haticeler mi geldi köye? Olar niçin geldi? Ki ha bu kadar korona korona deniliyor. Ola nasıl geldi köye? Ya, ya merak ettiğimden değil, o şöyle sormuşum. İyi de havamız nasıl olsun? Ne diyeceğim sana? Çiz o korona olmasın. Geldi o köye şimdi bulaştıracak millete. He, bir onu sorsan ya muhtara. Yo, merak ettiğimden değil o. Şöyle bir sorayım da. Hava nasıl? İyi, diyeceğim sana.
Ne
Onun o kocası falan da olmasın korona. He. Uuu, geldi köye mikroplarını dağıtmaya. Bana ne hoş. Merak ettiğimden sormayırım. He. Sebiler falan iyiydi. Sana ne diyeceğim? O kesin hastadır he. Ha buraya durmadı. Ben ona dedim o kadar, Allah belanı versin. Vermedi. Niye vermedi bilmiyorum. Geldi oralara. Kesin kesin hasta. Ay, o mikroplarını yayacak o yaylalara. Yo, ne merak etsin. He, versin belasını. Yok ya, ne etsin. İyi, iyi, ne diyorsun, hava nasıl? İyi ya, güzel. Ha, ne diyeceğim? O kadar yolu nasıl geldi o? Arabayla. O parayı nereye buldu? İyi, iyi, hava iyi, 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 sebiler falan da iyi. Haydi, haydi. Haydi resmicil, görüşürüz, haydi. Bu Allah vere belanı hadi. İbrahim! Ha taksiye sor bakayım Rize'ye ne kadar acı değil.